Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde atmosfer konusunu şöyle hızlı bir şekilde tekrar edelim. Bu tekrarlardan sonra tabii konunun pekişmesi için siz de sorularını çözerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar demişiz ki atmosfer hava küreyi nasıl tanımlarsınız? Yani atmosferin tanımı nasıldı? Biz ne demiştik arkadaşlar? En basit, en sade tanımı demiştik ki dünyayı çepeçevre saran gaz örtüsüdür. Bakalım burada biraz farklı biraz yazdık. Atmosfer yer küreyi ve çeşitli gazlardan oluşan doğal bir ortamdır dedik. Atmosferi hangi coğrafyanın dalı inceler arkadaşlar? Klimatoloji tabii ki. Atmosferin bileşimi yani içeriğindeki gazlar. Hatırlarsanız oranı değişmeyen sabit gazlar vardı ya. Bunlardan başlayalım. Her zaman bulunan ve oranı sabit olan gazlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunların azot oranını %78 demiştik. Oksijen %21 demiştik. Asal gazlar %1 demiştik. Asal gazlar demez, diğer gazlar der. Arkadaşlar aynı şeyler. Arkadaşlar oksijen oran olarak böyle yazdık. Bu net böyle. Ama biz kolaylık olsun diye 78, 21, 1 diyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar her zaman bulunan oranı koşullara göre değişen gazlar. Karbondioksit, su buharı. Arkadaşlar unutuyorsanız basit bir şekilde kas yazabilirsiniz arkadaşlar. Kas, karbondioksit ve su buharı. Karbondioksit sıcaklık üzerinde etkilidir. Aynı zamanda fotosentez için gereklidir biliyorsunuz arkadaşlar. Su buharı ise arkadaşlar yağış üzerinde etkilidir ve sıcaklık üzerinde etkilidir. Arkadaşlar her zaman bulunmayan koşullara göre bulunan gazlar ozon ve tozlar yazıyorum. Basit bir şekilde ot yazabilirsiniz. Ozon zararlı güneş ışınlarını tutar. Yani ultraviyole ışınlarının yeryüzüne gelmesini engeller. Tozlar ise yağışın oluşumunu sağlar kısaca diyelim. Atmosferin etkileri. Ayda atmosfer olmamasının sonuçlarından yola çıkıp dünyada atmosfer olmasının sonuçları ile karşılaştıralım dedik. Arkadaşlar sağlı sollu eşleştirme yapacağım. Dikkat ederseniz ay yüzeyinde meteorlar çarpmakta ve krater oluşturmaktadır diyor. Yani aynı atmosferin olmamasından dolayı meteorlar çarpmakta ve kraterler oluşmakta. Dünyamızda ise böyle bir şey söz konusu değil. Meteorlar yeryüzüne kadar gelemezler. Çünkü atmosfer tarafından parçalanır. Hangi katmanın? Mezosfer. Güneş alan yerler aydınlık, almayan yerler tam karanlıktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dünyamızda ise böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü biz ne dedik? Hatırlarsanız derste atmosfer güneş ışınlarını difüzyona uğratır. Yani dağıtır. Gölge yerlerin karanlık olmasını engeller. Siz normalde odanızda otururken güneş ışınlarını doğrudan almamasına rağmen odanız aydınlıktır veya salonunuz aydınlıktır. Bulut, sis, yağmur, kar, rüzgar gibi hava olayları ayda görülmez. Hava olayları dünyamızda görülür. Güneşin zararlı ışınları ay yüzeyine ulaşır. Dünyamızda ise ulaşmaz arkadaşlar. Ozon tabakası zararlı ışınların yeryüzüne gelmesini engeller demiştik. Gündüzler ayda çok sıcak, geceler ise çok soğuk. Gündüzler 130 derece, geceler ise eksi 173 dereceye kadar düşer.
Aşırı ısınma ve soğuma gerçekleşmez. Atmosferin olmasına bağlı olarak dünyamızın aşırı ısınma ve soğuması engellenmiş olur. Ayda ışık, ses ve sıcaklık iletilmez. Dünyamızda iletilir. Ayda canlı yaşamaz. Dünyamızda biliyorsunuz ki yaşar arkadaşlar. Atmosferin etkileri veya özellikleri diyebilirsiniz arkadaşlar. Uzaydan gelen meteorların parçalanmasına neden olur. Yani meteorların yeryüzüne gelmesini engeller. Bunu da hangi katmanı gerçekleştiriyor arkadaşlar? Mezosfer. Katmanları işleyeceğiz tabi tek tek. Atmosferin etkileri. Güneş ışınlarının dağılmasını sağlayarak gölgede kalan kısımların da aydınlanmasını sağlar. Yani güneş ışınlarını difüzyona uğratarak gölge yerlerin karanlık olmasını engelliyor. Yani güneş ışınlarını dağıtıyor. Gölgelerin tam karanlık olmasını engeller arkadaşlar. Hava olayları meydana gelir. Güneşten gelen zararlı ışınlarını tutar. Kim tutuyordu? Ozon tabakası arkadaşlar. Zararlı güneş ışınlarının yeryüzüne gelmesini engelliyor veya UV ultraviyole ışınlarının yeryüzüne gelmesini engelliyor. Hava akımları sayesinde gündüz olan kesimler aşırı sıcak, gece olan kesimlerin ise aşırı soğuk olmasını engeller. Yani dünyamızın aşırı ısınmasını ve soğumasını engelliyor. Dünyaya dikkat ederseniz arkadaşlar bir taraf zaten gündüzü yaşıyor, bir taraf geceyi yaşıyor arkadaşlar. Buraların aşırı ısınmasını engelliyor. Gece olan kısımda ise aşırı soğumayı engellemiş oluyor. Işığı, sesi, sıcaklığı geçirir ve iletilmesini sağlar. Dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engeller. Söyledik zaten. Dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğabilecek yanmaları engeller. Arkadaşlar nadiren de çıkar bu ifadede, haberiniz olsun. Canlı yaşamı için gerekli gazlara ihtiva eder. Atmosferin katmanları arkadaşlar. Atmosferin katmanları sık sık karşınıza çıkar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burayı basit bir şekilde şöyle yazabilirsiniz. Trabzonspor milli takımı eledi arkadaşlar. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Atmosferin ilk katmanı o zaman troposfer, en üst katmanı egzosfer arkadaşlar. Arkadaşlar troposferden başlıyorum. Atmosferin en alt bölümüdür. Bakıyorum gerçekten en alt bölümü mü? Evet, zaten burası yeryüzü. Buradan başlıyor arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyor. Atmosfer kütlesinin yaklaşık %75'ini kaplar. Meteorolojik olayların yani hava olaylarının görüldüğü katmandır arkadaşlar. Su buharı sadece bu katmandadır. Zaten hava olaylarının gerçekleştiği katman troposfer. Hem yatay hem dikey hava hareketleri görülüyor arkadaşlar. Su buharında hepsi bu katmanda olduğu için arkadaşlar yağışlar troposferde gerçekleşiyor. Yerden yükseldikçe diyor 200 metrede 1 derece sıcaklık azalır. Atmosferin diğer katmanlarında böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Sadece troposferde yerden yükseldikçe 200 metrede 1 derece sıcaklık azalır. Diğer katmanlarda sıcaklık net bir şekilde artar veya azalır diyemiyorum arkadaşlar.
Yüksekliği 9 ile 16 kilometre arasında değişir. Kalınlığı kutuplara doğru azalır. Bu kalınlık niye değişiyor? Şimdi atmosferin kalınlığı veya troposferin kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda azdır. Bunun 3 nedeni var. 1. Yer çekimi. 2. Çizgisel hız. 3. Ekvatorun termik alçak basınç olmasından dolayı gazları yukarıya doğru itiyor. Kutupların termik yüksek basınç olmasından dolayı gazları aşağıya doğru itiyor arkadaşlar. Çünkü ısınan hava yükselir, soğuyan hava alçalır. Stratosfer dedik arkadaşlar. Yüksekliği 50 kilometreye kadar çıkar. Aynı zamanda atmosferin ikinci katmanıdır. Gaz yoğunluğu azdır. Sıcaklığı düşüktür. Sıcaklık değişimi azdır. Sadece yatay hava hareketleri görülür burada. Jet rüzgarlar dediğimiz rüzgarlar bu katmanda gerçekleşir. Hava olayları görülmez çünkü su buharı yok arkadaşlar burada. Üst kısmında ozon tabakası bulunur. Ozon tabakasının olmasından dolayı zararlı güneş ışınlarını tutar der. Doğrudur. Ozon yaklaşık 19-45 kilometre arasındadır. Güneşten gelen ve canlı yaşamı için zararlı olan ışınlarını tutar. Yani ultraviyole ışınlarını tutuyor arkadaşlar. Bundan dolayı canlıların koruyucu katıdır. Ozon tabakasının bir kısmı stratosferde, bir kısmı ise üst kesimde mezosferde, bir diğer ismiyle şemosfer arkadaşlar. Ozon tabakasının incelmesinin sonuçları, yani ozon tabakası zarar görürse dünya üzerinde ne gibi sonuçlar ortaya çıkıyor? Canlıların kalıtım maddelerini tahrip eder. Canlıların bağışıklık sistemini bozar. Cilt kanserini arttırır. Bazı göz hastalıklarına yol açar. Biyolojik çeşitliliğin azalmasına yol açar. Küresel ısınmayı arttırır. Mezosfer dedik arkadaşlar. Bir diğer ismi şemosfer. Arkadaşlar mezosfer, dikkat ederseniz M harfiyle başlıyor. Meteor ne ile başlıyor? M harfiyle başlıyor. O zaman mezosfer, meteor yapıştırdık arkadaşlar. Meteorların parçalandığı katman mezosferdir. Bu kadar basit. Aynı zamanda atmosferin en soğuk katmanıdır. Zaten en üstte termosfer var. Meteorlar geliyor, orada çok ısınıyor. Alt kesime geliyor. Aniden soğuyor. Soğuduğu zaman da parçalanıyor. Şu üst tarafta arkadaşlar termosfer var. Alt tarafta mezosfer var. Termosfer en sıcak katman. Aşırı ısınıyor. Geliyor burada aşırı soğuyor. Paramparça oluyor meteorlar. Yüksekliği 80 kilometreye kadar çıkar. Gaz molekülleri iyice seyrekleşir. Sıcaklığı hızla düşer. Termosfer, bu tabakadaki gazlar ultraviyole ışınların etkisiyle iyonlara ayrılmıştır diyor. Termosferin bir diğer ismi iyonosfer arkadaşlar. Radyo dalgalarının yansıtıldığı katmandır der, doğrudur. İletişimin sağlandığı katmandır der, doğrudur. İyonlaşma sırasında açığa çıkan enerji ile sıcaklığı yükselmiştir. Zaten en sıcak katman dedik. Bundan dolayı haberleşme sinyalleri, radyo dalgaları bu tabakadan yansır. Zaten iletişimin sağlandığı katmandır. Meteor ve kutup ışığı, aura olaylarının meydana gelir diyoruz. Burayı geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geçmişten böyle çok güzel sorular sormuşlar. Belli başlı olanları aldım sizin için. Siz de benle birlikte okursanız güzel olur. Yeryüzünde güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlayan başlıca etken aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne dedik? Atmosfer güneş ışınlarını difüzyona uğratıyor. Yani dağıtıyor. Gölge yerlerin karanlık olmasını engelliyor. Bakalım bununla ilgili bir ifade var mı? Atmosferin katmanlardan oluşması hayır. Atmosferde değişen oranlarda su buharının bulunması hayır. Atmosferde basınç farkından doğan hava akımlarının olması hayır. Güneş ışınlarının yansıyarak atmosfer içinde dağılması oldu mu oldu. Yapıştır. Geçtik. Aşağıdakilerden hangisi troposferin özelliklerinden değildir? Troposferin özelliklerini bir hatırlayalım. Dedik ki ilk katmandır. Su buharının hepsi buradadır. Yatay ve dikey hava hareketleri görülür. Kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda azdır. Doğru mu? 9 ile 16 kilometre arası da demiştik hatta. Kalınlığın her yerde aynı olmaması. Direkt yanlış çıktı mı? Evet çıktı. Troposferin kalınlığı kutuplara göre daha fazladır. Nerede? Ekvatorda. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenidir? Ekvatorda ne demiştik? Termik alçak basınç. Termik alçak basınç olduğu için hava ısınıyor arkadaşlar. Alçak basınçta yükselici, yüksek basınçta alçalıcı hava olayları görülür. Direkt yapıştır arkadaşlar. Atmosferin olmaması durumunda yeryüzünde aşağıdakilerin hangisi gerçekleşmesi beklenir? Yıl boyunca yağışlı olması, böyle bir durum olamaz. Mor ötesi ışınların tutulması olamaz. Sıcaklığın yıl boyunca aynı kalması, gölgelerin tam karanlık olması, yerüstü ve yeraltı sularının artması. Gölgelerin tam karanlık olması arkadaşlar ne demiştik? Atmosfer güneş ışınlarını dağıtarak gölgelerin karanlık olmasını engelliyor. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin etkisi en azdır? Yazların sıcak, kışların soğuk geçmesi. Geç. Güneşten gelen enerjinin bir kısmının tutulması. Bunu zaten söylemiştik başta ama geç en azdır diyor. Gündüzlerin aşırı sıcak, gecelerin aşırı soğuk olması dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engelliyordu. Yerden yansıyan ışınların tutulması zaten bu vardı. Güneşten gelen zararlı ışınların bir kısmının tutulması ama yazların sıcak, kışların soğuk geçmesi ise bu biraz mevsimsel döngüyle ilgili arkadaşlar. Troposferin üst kısmının güneş ışınlarını doğrudan almasına karşın alt kısımlarının daha yüksek. Yani diyor ki troposferin üst kesimi güneş ışınlarını doğrudan alıyor, alt kısmı ise doğrudan almıyor. Ama alt kısımları daha sıcak diyor. Bunun sebebi nedir diyor. Biz ne dedik? Dünyamız yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için yerden yükseldikçe 200 metrede 1 derece sıcaklık azalır. O zaman bununla ilgili bir ifadeye bakacağım. Var mı A'da? Var. Yapıştır. İçtim. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.